Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de otomatik toplam formülünü inceleyelim. Örneğin şu şekilde bir tablomuz olduğunu düşünelim. Tablomuzda araçların modelleri ve satıcılar var. Bunların araç modellerine göre ve satıcılara göre toplamını almak istiyoruz. Burada otomatik toplam formülünü şu şekilde kullanabiliriz. Örneğin şuraya geliyorum ve otomatik toplam diyorum. Otomatik toplam dediğimde hemen oradaki sütunu topluyor. Bu şekilde. Örneğin bunu yana doğru uzattığımda bütün sütunların toplamını almış oluyorum. Ayrıca şurayı seçersem ve yine otomatik toplam dersem yine burada yatayda satıcıların bütün e, sattığı araç sayılarını toplamış olurum burada. Bu ikisini nasıl alabilirim? Yine burada otomatik toplam formülünü kullanabilirim. Buraya geliyorum. Otomatik toplam diyorum. Bunu toplamış oluyor burayı. Ve ayrıca klavyeden kontrol tuşuna basıyorum ve burayı topluyorum. Bunun ikisinin toplamını Enter'a bastığımda almış oluyorum. Formülün üstte, üzerine gelirsem burada gördüğünüz gibi F üç ve F sekiz arasında iki nokta, diğer e, arada da noktalı virgül var. Yani F üç ile F sekiz arasını ayrı topluyor. Sonra da B dokuz ile E dokuz arasını toplamış oluyor. Bu formülü de bu şekilde kullanabiliriz. Bu formüle ulaşmanın diğer bir yolu da formüllerden yine otomatik toplam. Buradan da ulaşabiliriz.